Değerli basın emekçileri, değerli partiler, hepiniz hoş geldiniz. Yeni adli yılın öncelikle hak arayan vatandaşlarımıza, hakim ve savcılarımıza, avukat meslektaşlarımıza ve adliye personelimize hayırlı olmasını diliyorum. Unutmayalım ki geciken adalet, adalet değildir. Hukuk devleti gereklerine uygun, etkin ve kaliteli bir yargı hizmetiyle herkesin hukuki güvenlik, barış ve huzur içinde yaşaması hepimizin nihai amacı olmalıdır. Buradan tayin ile Isparta iline gelmiş olan yeni başsavcımıza, hakim ve savcılarımıza, avukat meslektaşlarımıza ve adliye personelimize de yeni görevlerinde başarılar diliyoruz. Basın ve medyadan görüleceği üzere her yıl adli yıl açılışı e, törenle adliyelerde yapılmaktadır. Fakat iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı adli yıl açılışı bu sene Isparta'da törenle yapılmamıştır. Neden yapılmadığı ile ilgili bir bilgimiz maalesef yoktur. Sayın Başsavcımızın adli yıl açılışını törenle yapmamasının gerekçesini merak ediyoruz. Çünkü kırk yılı aşkın bir süredir Isparta'da görev yapan meslek büyüklerimize bu durumu sorduğumuzda istisnasız her sene adli yıl açılışının Isparta Adliyesi'nin bahçesinde yapıldığını öğrenmiş bulunmaktayız. Adli yıl açılışı bir törendir ve bu törende bir gelenek haline gelmiştir. E, bu geleneğin bozulmasından dolayı hem e, şaşkınız hem de üzgünüz. Bu sebeple basın açıklamamıza katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz.